Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ise buz ejderhası yumurtayı çalmayı deneyeceğiz. Çalacağız değil, deneyeceğiz. Çünkü çok zor. Bir tane var bende yüksek seviyeli. Çalmaya çalışacağım. Baktım çalabildim. Tamamdır diyeceğim. Tamamdır diyeceğim. Ben yanlış yere gidiyorum. Dur bakayım burada. Heh. Ve neydi onun adı? Çalmayı deneyeceğim dediğim gibi bir yer var. Ve bir de unutmadan söyleyeyim. O ejderlerin yeri şu son ölüm yazan büyük büyük karlı biyomun, şu iki küçük değil de benim gittiğim ve yukarısındaki değil de benim gittiğimin sağımdaki, yani tam arkamdaki o büyük yerin, şöyle durayım da daha ayrıntılı olsun. Yerin yukarısındaki o siyah turunculu volkanik yer. Oranın sağ alt, en sağ altı, yani son ölüm yazan yerin orada. Buz ejderhası çalarken ne öneririm? Benim şahsi fikrim, Griffin'le de çalmayı deneyebilirsiniz ama çok kez denemeniz lazım ve ejderhaların çok az olduğu bir yer bulmanız lazım. Çok fazla bayağı bir ejderhanın olduğu yer var ve her de çok fazla oluyor. Neyse arkadaşlar. Hepsi de çok fazla grup çoğuluyorlar bir yumurta için. Ve mesela düşük çıktı diyelim. Kötü olur ya bence. Yani o kadar denersin çalmayı falan. Benim şahsi fikrimce dediğim gibi oradan Griffin'den toplarsınız ejderhaları. Zaten pek bir şey yapmaya gerek yok. Ayarlardan çiftleştirme hızını, sonra yumurta çatlama hızını falan filan en üste çıkarın. En üstte midir? Büyük ihtimalle en üsttür. Çünkü normalde 3 saatte bir çıkıyorlar. Yani çiftleşme oluyor. O yüzden de ordu yapamıyorsun ejderha falan ama öyle kısaltırsam bence daha rahattır.
Ordu yapıp dalın bunlara arkadaşlar bence. Neden çalması çok zor? Çünkü bunların adı üstünde buz ejderhası, buz üflüyorlar ve bu buz normal bir buz değil. Dondurmuyorlar. Yavaşlatıyorlar. Dondurması daha sıkıntılı olurdu ama yavaşlatması bile acayip sıkıntılı bir olay. Ve yani çok fazla yavaşlıyor. Veya mesela illa ejderha ordusu da değil. Şöyle güzel bir Rex ordusu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Rex'te çünkü çok daha garanti oldu. Bakın arkadaşlar dondurduk. İlerlemiyor benim Griffin. Ya yapma ya, oyunu kaydetmeyi unuttum zaten. Gene ta oradan başlatma. Tamamdır, geçti arkadaşlar. İlerle. İşte böyle donduruyorlar arkadaşlar. Gördünüz ne kadar yavaş oldum. Ve bir de bu Griffin için geçerli. Süzülürken Griffin. Yani normal Pitera'da olsa bile zaten çok fazla vuruyorlar. İki üflemede zaten Pitara gider. Hem de çok şeyler. Bir de gruplar ya. O da çok sıkıntı oluyor. Aha. Ejder yuvası boş arkadaşlar bu arada. Şuradan oyunu kaydet. Şimdi. O bir daha bir dönsün. Ve o iki ejderha görüyor. Tamamdır. Sen de gel. Şöyle bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Direkt öldürmeye mi çalışsam da yok. Buzu bir tutturduktan mıydın? İşim biter benim. Yerlerine doğru gittikleri için çok sıkıntı oluyor ya.
O ne? Diplo mu? Diplo da olabilir, Giga da olabilir. Diploymuş. İşte Rex ordusu veya bir tane Giga bile yani halledecektir bence. Öfke nöbeti bu olayda var mı bilmiyorum ama Ark Survival Evolved yani eski Ark'ta öfke nöbeti olayı var. Yani çok fazla azalınca maalesef ki öfkeleniyorlar. Bu öfkelenme de herkese saldırıyor. Ve sizi eğerden indiriyor. Yani kontrolünüz sizde olmuyor da değil. Direkt eğerden indiriyor, size saldırıyor, sizi falan öldürebiliyor. Ama bu da sıkıntı değil. Çünkü Karkura geçirmiyor ve Karkura neredeyse Giga ile aynı. Biraz daha güçsüz ama yani Rex falandan da daha güçlü. Veya Giga sizi öldürür ama şöyle bir olay da olabilir. Giga öldürür ama Giga orada herkese saldırırken zaten oyunun en güçlü canlılardan biri olduğu için şey olabilir. Neydi onun adı? Gene klasik yerlerine geçtiler ejderhalar. Tamamdır. Siz giderken oraya o herkese saldırır. Zaten bu bir zamandan sonra öfke nöbeti geçiyor kendi kendine. Geçtiğinde de <laughs> ya gene mi? Yapmayın ya. Yapmayın. Heh. Tamam. Gel yani, no problem. Evet. Onun göreceği yalan yok, çok barizdi. Allah! Orada birçok ejderha varmış. Ama oraya bakmıştım ben bir video dışı. Orada görememiştim. Ve gerçekten yalan yok. Hayır, hayır, hayır. 165'lik buz ejderhası. Buz ejderhasını buradan çalmıştım. O yüzden.
Ve o konuda da gerçekten çok özel bir yer. Aha şu iki ejderha, iki ejderha beni takip etmesi lazım. Ama bu sefer de dayanıklılık çok az ve de olmadı. Çok yavaştık. Acayip yavaştık. Aa, o da yerine gitti. Tamam, sadece o kışlık kaldı, yok. O bir oraya gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. O ikisini çekmem lazım kendime. Görmedi. Aha da şimdi gördün değil mi? Yok. Yine görmedi. Mal ki bu ejderhalar. Bak gördü. Bu görmüyor da sen nasıl görebiliyorsun ya? Değdirme, değdirme, değdirme. Hı hı. Geliyor. Gelmekte olan ve diğeri gitmiş. Yerine sen de gidiyorsun. Gitmiyor. Gitsene. Niye görüyorsun? Görmesene. Ama yok, görmek zorunda. Hadi 165'i inşallah bir daha göreceğim de. Bu sefer Allah Allah, o kadar geldin ya, gitmen lazım senin. O kadar geldin. Neyse, oyunu kaydetmiştim. Heh. Gitti geri. Bakayım, elimde Griffin varken seviyesine bakayım. 90 yok arkadaşlar. 90'ın iyi olduğuna bakmayın. En fazla 150 çıkıyor. 10 level bile bu oyunda çok önemli arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Ay, şu griffinler var ya. Vallahi iyi ki de var ya. Ark yapmış ya şu griffini. Aha, aha. Onu o kadar çok aşağı çektiğim için o orada kaldı. Yeri orası zannediyor ama orada değil. Neyse, çok iyi, çok iyi, çok güzel, çok mükemmel. Hadi bakalım. O zaman sadece o mavili kaldı. O maviliyi de aynı taktiği yaparsam o mavili de büyük ihtimalle aynı şekilde alacaktır. Allah Allah, o kadar çok çıktım. Hala mı çıktım? Hı. Bu mavili iyi görüyor. Aha da gördü beni. Şimdi tamamdır. Aynı olayı buna da yapacağım. <laughs> Gel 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 gel. Geliyorsun. Geliyorsun. Gelmez misin zaten? <laughs> Gel gel gel. Çok müthişsin, gel. Anda geri döndü. Bakalım yuvaya kadar mı gidecek yoksa onunki kadar mı? Hadi orada. Hadi orada kal. Yok, yuvaya gitti. Yo. Yo, yuvaya tam gitmedi. Yuvaya yakın ama tam gitmedi. O beni oradan fark etmez. Fark etmesi imkansız. Fark ederse de yuh. Artık. Ne 14 dakikadır sadece bunun için mi uğraşıyorum? Yalan yok. Sıkıcı bence. Neyse, sorun yok. Sadece eğlenmek için çekiyorum video. Ve bomboş önü. Hadi güzel seviye olsun lütfen. 20 falan çıkarsa üzülürüm ya. Ortam boş. Bomboş. Gerçekten böyle bir ortam göremezsin. 20'si. Ben nereden tahmin ettim? Keşke tahmin etmeseydim. Aman boş ver. Al, al kaç.
İşte arkadaşlar böyle çalınıyor yumurta. Bu kadardı. Ben video dışı ararım. Çünkü daha hiçbir şekilde uğraşmak istemiyorum. Yani uğraşacağım ama çok fazla video çekmek istemiyorum bununla alakalı. Çünkü bir yer daha var ve orada ben böyle arada bir eğlenmek için yaratıcı modu açıp geziyorum. Çünkü çok hızlı oluyorum ve çok hoşuma gidiyor. Düşündüğüm yerde bir tane 160 yük yumurta gördüm. Onu deneyeceğim çalmayı. Umarım olur. Olmazsa kötü olur. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.